Çok komik bir karikatür var, anlatayım mı? Resimli, iri yarı bir adam, çok iri yarı bir adam, ufak bir adam, cezaevinin şeyinde hücresinde, ama mı oturuyor adam. Öteki iri yarı olan mahkum da eski orada yeni geliyor, o yeni mahkum soruyor. Sen niye geldin diyor. Karımı öldürdüm diyor. Niye diyor? Yıllardır diyor aynı odada yaşamaktan bıktım diyor. <gülüyor> Allah Allah. <gülüyor> dayanamayayım <onu> dayanamayayım. <gülüyor> <gülüyor> Allah Allah <laughs> <laughs> Ne oldu anlamadım Yıllardır aynı odada yaşamaktan bıktım ondan diyor <laughs> Karı, karı, Bu baya esprisine gül adam ya. Birebir aynısını bence canlandırmışlar. Sıyla mı? Dinlemiyorsunuz ki. Anlamadınız yani espriyi. Ben öyle görüyorum. ben demek Bir daha yıllardır... Bu da üzüldü, üzüldü. Aynı odada yaşamaktan mı? Reklama gidiyoruz. Hayır, reklama gitme. Bilerek falan gülmüyorlar diye komik değil oğlum anlattığı şey. Anlatıyorum konuyu, dur gitme dur. Aynı odada yaşamaktan bıktım diyor. <gülüyor> <gülüyor> Şimdi jeton düştü. Karımın <laughs> adam dev bir adam.